Herkese merhabalar. Şok Marketlerde anlık fırsatlar başladı. 2 Haziran akşamı son bulacak. Her zaman söylediğim gibi anlık indirimlerden sadece bildirimleri açık olan değerli izleyenlerimiz faydalanabiliyor. Bu fırsatları hiç vakit kaybetmeden hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. 2 Haziran akşamı son bulacak olan fırsatlarda Mis markalı tereyağlarında 1 kilogram fiyatı 300 liranın altına 299 liraya inmiş durumda. Lyon'un Riviera zeytinyağı 2 litre fiyatı 349 lira, litre fiyatı 174,50'ye gelecek. Piyale'nin unları 5 kilogram fiyatı 84,50. Anadolu Çiftliği L yani büyük boy yumurtalarda 15'li fiyat 74,90, adet fiyatı 4,99'a gelecek. Bütün piliçlerde kilogram fiyatı gerçekten uzun zamandır ben böyle fiyat görmedim. 69,90'a düşmüş durumda. Cumhuriyet dana parmak sucuk 300 gramlık paketlerdeki fiyatı 239 lira. Mis'in tam yağlı kaşar peynirleri 500 gram fiyatı 134 lira. Kabuklu cevizlerde de yine fırsatlar devam edecek. 1 kilogramlık kabuklu cevizin fiyatı 169 liraya gelecek. Kuru kahveci Mehmet Efendi'nin 100 gramlık kahveleri 64,90'a gelecek. Bu fırsatlar 2 Haziran akşamına kadar devam edecek. Bu ve buna benzer anlık fırsatlardan sadece Market İndirimleri kanalına abone olup bildirimlerini açık tutanlar faydalanabilecek. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı, güzel, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.